Herkese merhaba, ben BobbyJiggy ve bugün Modlu bir Survival serisine başlıyorum. Ama bu serinin diğer Modlu Survival serilerinden bir farklı farkı olacak. Industrial Craft ya da Buildcraft gibi böyle uğraş, uğraştırıcı ve bir şeylere uğraşarak belli bir hedefe ulaşma tarzında modlar değil, tamamen eğlence üzerine yapılmış modlarla oynayacağım. Başlayalım. Hmm. Oyun içindeki modlardan biraz bahsedeyim. Battle Gear, Battle Gear, evet Battle Gear var, Balkon's Weapon var, Asgard Shield var. Hmm. İşte Mo Creatures var. Huge Weapon var. Portal Gun var. Gravity Gun var. Böyle devam ediyor. Birçok mod var oyunun içinde. Yaklaşık yirmi yedi, yirmi yedi tane mod yükledim. Yeter olacağını düşündüm bu kadar modun. Daha fazlasını ne yapacağım zaten. Olabilecek çoğu mantıklı modu yükledim. Genellikle mantıksızlardan uzak durmaya çalıştım. Birkaç tane çıkmış olabilir tabii mantıksız ama. O zaman şimdi Asgard Shield falan var. Onunla ilgili bir şeyler yapmam gerekebilir. Şöyle on bir, on sekiz tane kazayım işte. Ya da kaç olacaksa artık. Tam on sekiz oluyormuş. Ya. Hiç sevmiyorum ya böyle olmasını. Tamam. Bu tamam, bu tamam. Bir tane kazma. Bir tane balta, bir tane kürek ve de bir tane Giant Sword. Ya da şu anda gerek yok buna. Bu kalsın şimdilik. Merak yapacaktım da vazgeçtim. Daha sonra yaparım artık. Şuraya bir krala bak. Ha, buraya bir tane unutmadan waypoint koyayım. Böyle fantastik bir renk olsun. Fıstık yeşil tarzında bir şey. Tamam, buraya girelim. O burada, buradakilerden birine vurmuşlar. Kim vurdu acaba? Survivor. Adam havalı.
Ops. Buradaki, buradaki yer acaba başka yerden nasıl giriliyor? Nasıl buradan girişini biliyorum. Burası nereye gidiyor bakalım. Ve buranın girişini bulalım. Çok gerçekten fantastik yollardan geçiliyor buraya gelmek için. Oo, ta oraya çık, oranın üstüne çık. Uhuhuhu. Kır daha iyi. O yüzden ben gayet memnunum böyle olmasından. Tamam. Burada sandıklarda falan ne var? Bir şey yok. Buradaki alışveriş yapılacak bir tane amca olması lazım burada. Burada alışveriş yapılacak amca nerede? Burada bazılarından tek tek gidiyor. Acaba neden? Düşüyorlar mı? <laughs> Ya durduk yere. O. Hmm. Ben de Stonebrick nereden geldi diye düşünüyordum kendi kendime. Hmm. Hı. İşte alışveriş yapacağımız kadın burada. Gel konuşalım seninle. Oraya geçirmek zorunda mı bırakıyorsun gerçekten? Hı, tamam. Evet, her türlü yemeği satıyor gerçekten. Tamam. Şimdi ben bunu bir keşfetmiş olayım. Yemek satan yer burada. Oho! Alet satan yer de şurada. Alet satan yer de burada. Tamamdır şimdilik. Waypoint'e koyduğumuza göre ne kadar havalı görünüyordu. Artık krallıktan dışarı adım atabiliriz. Biraz gezme zamanı. Bir haritaya bakalım, haritada yakınlarda ne var? Şimdi oraya gitmek çok tehlikeli olur. Hah, şurada village var. Tam bir yol takip edersem önce o şeye ulaşırım, daha sonra da village'e ulaşırım. Tahtadan yere. Önce ulaşırım. Evet, burası. Sonra da village'e ulaşırım. Uuu, burada ne varmış? Aa. Bunları çok seviyorum ya. Ne yaparsan yap. Sana bir şey demiyorlar. Oo. Onu kırmam kötü mü oldu acaba? Bilmiyorum. Her neyse, böyle devam edelim. Oo, fil! İşte bu! More Creatures, More Creatures'a ilk defa fil görüyorum ve şimdi... Lanet olsun. Ultimate Facepalm. Bu kadar sevindikten sonra olmaz ki. O değil, şu karşıdaki yer ne ya?
Normal şu düşmanların baskın yaptığı yer değil. Allah Allah. Hala filler var. Orada, orada değil, o değil de orada endstone'lar var. Bunlar saldırıyor mu ki bana ya? Saldırırsa çok havalı olur. Elephant! Elefanto! Ancak kaçıyorlar. Elefanto da yürü. O değil de bunlardan şey çıksın. Ne bileyim, fil dişi falan çıkıyordur belki. Abartı. Bir kere vuracağım lan sadece. Sakin ol. Sanırım bir şey çıkmadı. Belki bir sonrakinden çıkar. Uf, uğraşamam. O ne? Ha, o klasik şey ya şu. Bize dövdükleri yer içeri girince. Ya bu ne? Ha, içeride dungeon var. Ha, ilginç bir dungeon burası. Tamam, gayet de basit bir dungeon'a benziyor. Tamam. Niye bu kadar basit oldu? Ha, tamam, şimdi nedenini anladım basit olması. Sandık boş. Ha. Fire Aspect. Infinity. Tamam. Bir de bunu alalım. Şimdi şunu da almaktan hiçbir sorun çıkmaz da bu kalsın şimdilik ya, uğraşamam ona. Zaten küçücük bir yermiş. Hangi mod ekliyor acaba buna? Dungeon bilmem ne diye bir mod vardı sanki ama tam hatırlayamadım adını ya. Her yer fil dolu. Demek ki fillerin hepsi çölde oluyormuş. Fillerle ilgili bir şey var mı acaba oyunda? En son oynadığımda hiç fil yoktu. Aa, ne şanslısam artık bu köyde de şey yokmuş. Şu ağaçların arasında köye gideyim ben en iyisi. Döneyim tekrar şuradan. Şurada bir tane köy olacaktı. Oh. Ya yanlış bastım da. Ha, kaktüs. Tam şu yoldan gideceğiz. Şunun tam arkası ya. Orayı atlatabilirsek geçeriz. Bakalım ne olacak. Tam şunun arkasından geçeceğiz. Geçeriz ya rahatça. Hatta önden bile geçeriz. Abi benim üç tane demirim olmuş bu arada. Hangi yer üç tane demirim oldu? Aa, şeyden çıktı sandıktan. Galiba ufak hafıza kayıpları yaşayabiliyorum. Uzak dur. İşte bu. Çok ilginç bir village'e geldik.
Lütfen burada da yok deme. İnanamıyorum. Burada da yok. Sandık. Sandık olacaktı ki düzgün bir şeyler çıkacaktı. İnanamıyorum. Şansa bak. Atarayı da. İnanamıyorum. Gece oluyor. Bir mağara bulup mağaraya inmem lazım. Oha, o ne öyle oradakiler? Devasa bir koloni kurmuşlar. Acaba onlar bir süre sonra dünyayı ele geçiriyorlar mı? Umarım geçirmiyorlardır. Hmm. Şurada mağara var. Tam şurada mağara var. Orada mağara var, evet. Biraz yemeğe ihtiyacım var. Of, galiba yeterince yemeğim yok. Nereye ekmeği yerken öyle ilginç bir şey oldu? Tam şu yönde bir tane mağara olması lazım. Mağara olması lazım. O bir mağara. O bir mağaraydı. Şimdi, şimdi mağaraya inmem bir tuhaf olur. Biraz canavar öldürüp yemek almam lazım benim oradan. Ha, burası mağara da değilmiş. Ha, orada bir şey var. Bir dakika dur. Dur dur dur. Hayır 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 hayır. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Burası kötü bir yer. Tabii üç tane daha demirim olması lazım benim. Şu anda hedefim o. üç tane demir. Zor şey değil. İşte buradaki havalı at. Horse mob. Horse mob. Horse mob. Çok kötü bir şey. Mo Creatures'taki etlenen canavarlardan para çıkmaması. Aha. Bir de tabii, tabii ki de Creeper onları öldürünce para çıkması da daha iğrenç bir şey. Aynı burada olduğu gibi. Şekil A'da gördüğünüz gibi. Burada Enderman vardı. Burada Scorpion var. Ve buranın önünden geçiyorum. Lanet olsun. Ben bir şey de beni takip etmiyordur. Kaçışlarda.
Bir dakika, oradaki şey ne ya? O şey tam olarak ne? Big Golem. Fantasy bir golem. Oha. Uzak duruyorum, tamam. İlginç şeyler yaptı bana. Ve ölecektim. Ve ölebilirim hatta. Hala ölebilirim ha. Aha işte. Bana hiç vurmaması lazım. Lütfen vurma, lütfen vurma, lütfen bana vurma. Teşekkür ederim. Artık koşamıyor muyum? Hayır, gayet, gayet de koşabiliyorum. Gece gece burada creeper görmek istemiyorum. Koşarak ben buradaki... Kasaba... Allah! Bir fare yüzünden mi öleceğim? Tebrikler. Aa, fare eti. Fare eti lezizdir. Aa, Ender, Ender Pearl! Aa, çok iyi. İçeri Enderman girmiş. Tık tık. Üf, acaba buralarda bir yerde fırın var mıydı ya? Şimdi çok riskli bir şey deneyeceğim ama. Piş. Sanırım pişmiyor. Hmm, ne kadar ilginç. Bunu pişmişini yesen bile zaten zehirlenirsin. Çi çiğini, çiğini yesen ne olur? Tamam, şimdi işte gidip şuradaki kadından yemek almam lazım. Umarım elli iki, elli iki altına satacak bir yemeği vardır o kadının. Lütfen elli iki altına bana yemek sat. Golden Apple kalsın. Heh, var var ya, bir sürü şey var galiba. Var mı? Pek de bir sürü değilmiş. Değilmiş ama elli iki raw pork chop. Steak, raw beef. Bir tane steak alabilirim. Buy item. Tamam. dokuz tane param kaldı ve bu da bana şimdilik yeter zaten. Uf, bir canım da olsun. Hmm, burada şeyler varmış. Bu ne? Ha, bir şeyler Aa, bir şeyler satabiliyoruz. Ne alabilirsiniz ya bunları? Ben gereksizlerimi direkt buraya koyayım en iyisi. Bir dakika dedim, param mı azaldı ya? Yok canım, öyle bir şey olmadı. Bunu satsam iyi para gelir mi ki ya?
Acaba bunları satayım iyi para gelir mi? Bir tane satalım. Satılmıyor. <laughs> Çok ilginç. Ender Pearl mı satsam ki acaba? Ama onu da ben Gravity Gun yapacağım. Şu anda böyle iyi. altmış dokuz param olmuş. altmış dokuz altınım olmuş. Sana bir şey daha alalım. Bir tane daha. Bunu kim alıyor ya? Pislikler. Aa, bir, bir gold coin mi? Teşekkür ederim. Tamam. Neden bu kadar ucuz ya bu? Çok hoş. Şimdi. Madem iyi hissediyorum kendimi. Şimdi üç tane demir bulmak için kesinlikle aşağı kazmam lazım ama. Hadi canavar öldürürüm ya demir bulmak için. Ne, niye aşağı kazmam gereksin ki? Hayır, o şey gelmemeli buraya. Horse mob. Horse mob. Oh! Enderman'e saldırın salaklar. Ama neyle uğraşıyordu acaba? Ha. Öldü. Oha, bir golem korkunç. Kolay. Şey, ben bir tane çalışma, çalışma masasına yatacağım. İhtiyacım var. <gasps> Lanet olsun. Gelip gelip gidiyor. Ha, öldürüyorlar. Nerede öldürdünüz? Ben de bileyim. Ben de Pearl'a ihtiyacım var. Pearl, Pearl, Pearl. Sanırım bana asla söylemeyecekler nerede öldüklerini. Ha, işte burada. Teşekkür ederim. Sen çalışmadık. Bir tane crafting table yapmam lazım. Tamam. Tamam, şu anda gayet basit bir yaya ihtiyacım var. Hiç crossbow falan düşünmüyorum bile. O big golem'i öldürmem lazım. Çünkü her yerden çıkıp çıkıp duruyor. Nefret ediyorum ondan. Heh, işte böyle vuruluyor. İşte böyle adam olacaksın. Hmm. Sonunda öldü. Hiç hiçbirisi çıkmıyormuş ha. Anca X P çıktı. Seni öldürsem bir şey değişmeyecek ki zaten. Ya nasıl öldürüyorum ben? Creep, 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 creeper. Creeper düzgün öleceksin. Ben sen, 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 senin paranı gerçekten ihtiyacım var şu anda. <gasps> Hala şaşırıyorum. Oh, many slime! Ah, slime'dan para çıkıyormuş oraya.
What? Acaba daha deminki Creeper ne yaptı? Burada gerçekten garip, garip Creeper'lar var. Bu map'te. Oradaki iskelet mi? Tamam, hadi savaşalım. Oho ben... Ya tek vuruşta ölmemeliydin ama her şeyin keyfini kaçırdın. Pislik. Şu anda oyun harika bir kasışta ya. sekiz F P S ne demektir ya? Uhu. Ay, acaba oyun ayarlarını daha ne kadar düşürebilirim ki? Şimdi fast yapalım. Tekrar fast yapalım. Düzeldi, ne kadar ilginç. Bir fast bir fast yaptım, düzeldi. Hı, sen. Sen demir de eminim satıyorsundur ya şey yaptığına göre. Direkt demir. E, direkt demir satan adam nerede peki? Madem sadece bunları satıyorsun. Hmm, neredesin direkt demir satan adam? Şu binaya bir girelim. Şuradaki olabilir. Şuradaki Otcan. Hasan. Wait for night time exit. Hiçbir şey satmıyor. Acaba benden bir şey bir şeyler istiyor musun diye soruyorum. Burası otel mi? O değil, direkt demir satan yoksa benim biraz işim zor. Ya burası ne? Hmm. Oraya nasıl geçeceğimi çözemedim. Buralarda merdiven de yok hiç oraya gitmek için. Allah Allah. Zıplayarak geçeceğim madem öyle. Anca böyle oluyor ya. Of. Acaba bunu kıracak mıyız böyle saatlerce? Ay ya. Ben bunu eskiden çok daha hızlı... Eskiden bu çok daha yavaş kırılıyordu diye hatırlıyorum. Belki de gerçekten öyleydi. Burada gizli bir bölüm var. O gizli bölüme gitmek istiyorum. Tamam. Hah, sanki burası galiba gizliymiş. Sadece gitmenin başka bir yolu varmış. Ne kadar da kötü. Burası neresi peki? Aa. Ha, <laughs> burada yatak benzeri bir şey yapmışlar galiba. Şuradan aşağı inelim. Bak burada bir şeyler vardır. Aa, Noel Baba.
Acaba hangisine tıklasam? Hire Hunters? Ha, anladım ben bu olayı. Tamam. Tamam, sorun yok. Şimdi bin beş yüz biriktirmemiz gerekiyor ama benim şu anda sadece demire ihtiyacım var. Burada bir sürü oda var. Gayet güzel tasarlanmış. Tasarımdı. Şimdiden aşağı inmenin yolunu bulalım. Umarım videonun altındaki yorumlarda biri gösterir bana nereden direkt demir alındığını. Çünkü şimdi tekrar aşağı, şimdi aşağı inmek zorundayım. Hmm. Bu arada gerçekten hiç demir satmıyor mu? Next. Şöyle gelenleri satıyor ama. Çok ilginç. Aa, gerçekten ilginç. Vay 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 vay. Ay. Bir fikrim var. Hatırladığım kadarıyla <coughs> pardon. Bunu bir kıralım. Bu köyler ışıklı bal kabağını seviyordu. Ama yanlış hatırlamıyorsam tabii ki. Seviyorlarmış aslında. Aa, burada stick var. Nereden çıktın sen? Çok daha iyi para beklerdim. Ben, ben yanlış hatırlıyormuşum o zaman. Start a quest. Does not work yet. Please be patient. Give me some bread. Oley. Tamam. Şimdi demek ki aşağı inmek zorundayız. Aşağı inelim ve sadece üç tane demir bulalım. Hmm. Hı, burada mağara varmış. Ya da eskiden vardı. Bu şekilde aşağı kazalım, belki bir şey çıkar. Aha, böyle değil ama. Hah. Bir şey unutmuşum, evet. Bunu açmayı unutmuşum. Gamma Bright. Aha. Bu biraz salak çıktı. Gerçekten biraz salak çıktı. Şimdi demirleri kazalım şuradaki.
Bir, iki ve üç. Üç tane gerekiyor değil mi? Olsun. Fazla mal göz çıkarmaz. Özellikle fazla demir hiç göz çıkarmaz. Tamam. Şey yapacak malzeme. Hepsi, hepsini yapacak malzemem var. Güzel. Galiba hepsini yapacak her malzemem var. Çünkü yukarı çıkıp tekrar ağaç toplam o kadar kötü olurdu ki. Ya fail ya. İnanamıyorum. Hemen koyup demirlerimi ısıtmaya başlayalım. Demirleri neyle ısıtacağız? Demirleri neyle ısıtacağız? Isıtmak için çok güzel bir şey var burada. Fence'leri iyi ki toplamışım. İşime yaradılar. Oh, bir tane burada. Hadi ikincisi de çıksın. İkincisi de çıktı. Hadi bir tane daha. Olabilir.